Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Selçuk. E, bu videoda sizlere araçlarımız için ikaz uyarı sistemi nasıl yapılır onu göstereceğim. Elimde iki adet röle var. E, birisi Univar Tofaş'ın elektronik far yıkama rölesi. Diğeri e, Elo ikaz buzzer'ı on iki volt. dört sesli, eksi tetikli bir buzzer arkadaşlar bu. Şimdi arkadaşlar mantık şu şekilde. Ben bunu, e, bu ikaz rölesini aracımın yağ lambası ve şarj lambasında kullanacağım. Yani atıyorum seyir halindeyim. E, V kayışı koptu. Biliyorsunuz bizim araçlarda V kayışı alternatör ve devir daimi besliyor. Şimdi devir daim durduğu zaman aracımız ister istemez hararet yapacaktır su devir daimi olmayınca. Biz bazen bu e, şarj lambasının yandığını göremeyiz veya şarj lambası, şarj dinamosu arızalanır. Bunu fark edemeyiz. Bu bize arkadaşlar şarj dinamosunun veya e, aracın devir daimi kestiğinin, yani şarj lambası yandığı zaman muhtemelen e, V kayışı ile ilgili bir sıkıntı ya da aracın şarj etmiyor oluşu ile ilgili bir sıkıntı olduğunu bize uyarı vererek bildirecek. Ya da e, yağ lambamız yandığı zaman seyir halinde gidiyoruz. Herhangi bir sebepten yağ pompası tıkanabilir, e, yağ devir daim yapmayabilir, kartel delinebilir. E, bu da bize yağ lambası yandığı zaman tekrar aynı şekilde uyarı vermeyi sağlayacak. Ama önce bu elektronik far yıkama rölesini arkadaşlar modifiye etmemiz gerekiyor. Bu haliyle kullanamıyoruz. Bunun çalışma mantığı şu şekilde. Buna bir artı bir eksi, bir de tetik girer arkadaşlar. Tetik de artıdır bunda. Tetik ne kadar uzun olursa olsun bu röle tetiği alır. bir iki saniyelik bir çıkış verir. iki saniye sonra çıkışı keser. Yani siz buna sürekli tetik verseniz dahi iki saniyelik çıkıştan sonra bu çıkışı keser. Biz bunu beş saniyeye çıkarttım ben. Biraz önce sadece yaptığım tek şey şuradaki kapasitörü değiştirdim arkadaşlar. Burada yirmi beş volt yirmi iki mikrofarad bir kapasitör vardı. Ben bunu on altı volt üç yüz otuz gördüğünüz gibi üç yüz otuz mikrofarad bir kapasitörle değiştirdim. Yani beş saniye kadar bir bekleme süresine çıkarttım. Bu da neymiş, e, ne işimize yarayacak? Kontağı açtık. Marşa basana kadar bu buzzer ötmeyecek. Ama beş saniyeden uzun süre marşı açık bıraktığımız zaman, yani kontağı açık bıraktığımız zaman bizim yağ ve şarj lambası yanıyor olacağı için e, bu buzzer'ımız bize ikaz verecek. Ayrıyetten hem bobinimizi korumuş olacağız. Çünkü biliyorsunuz uzun süreli e, kontak açık kaldığı zaman bobin düz bobinler olsun, diğer bobin olsun ısınma yapıyor. Platinli araçlarda platin ne zararı var. Bunun da önüne geçmiş olacağız. Yani bize uzun süreli kontağı açık bırakmamamızı gerektiğinin uyarısını da vermiş olacak. Şimdi hemen başlayalım.
Önce arkadaşlar bunda yapmamız gereken şurada bir diyot var. Şöyle göstereyim sizlere. Şurada bir diyot var arkadaşlar. Şu diyot. Biz bu diyotu iptal edeceğiz. Nasıl iptal edeceğiz? Şuradan diyotun e, şu ayağının buradan şuraya arkadaşlar. Yani şuradan artısı var bu rölenin. Bağlantısı da şu şekilde. Şaseyi bu kısma bağlıyorsunuz. otuz bire. E, elli altıya artı bağlıyorsunuz. Eksi, artı, tetik, giriş ucu ve çıkış ucu. Bunlar. Biz bu giriş çıkış uçlarını tamamen şu iki kısmı iptal edeceğiz. Artıya bağlayacağız. Yani bir artı bir eksi, bir tane de çıkışımız olacak bizim. Öncelikle şu direncimizi bir iptal edelim. Küçük bir parça kabloyla. Evet. Direncimizi görmüş olduğunuz gibi iptal ettik. Yani e, buradaki tetik ucundan değil de direkt şuradan, şu ayaktan elektrik gelir gelmez bizim buradaki kapasitörümüzü şarj edip devremizin çalışmasını sağlayacak. Bu şekilde. Şimdi diğer yapacağımız değişiklik ise şurada arkadaşlar. Bu rölenin şu e, normal röle mantığıyla düşünürseniz burası seksen yedi, burası seksen yedi A. Yani tetik verdiği sürece çıkışı buradan şu ayaktan veriyor seksen yediye. Çıkışı bıraktığı zaman seksen yedi A'ya geçiyor. Biz bu seksen yedi A'yı kullanacağız arkadaşlar. seksen yedi A'yı kullanmamızın sebebi de ilk kontağı açtığımız zaman bu röle çekecek. İkaz buzzer'ımız ötmeyecek. Çünkü seksen yediye geçecek. beş saniye sonra biz marşa basmamışsak hala araba çalışmamışsa kendini bırakacak. İkaz buzzer'ımız ötmeye başlayacak. Hemen bunu da yapalım. Şöyle yapalım.
Evet. Gördüğünüz gibi buzzer'ımızın da pardon, buzzer'ımıza gelecek olan tetik ucunun da bağlantısını bu şekilde yaptık. Şimdi şu şekilde şuradan dışarıya çıkartacağız. Ben e, havye ile burayı hafiften erittim. Yani kapağı tam otursun diye. Bu şekilde dışarı çıkartacağız. Şimdi kapağını kapatabiliriz. Bağlantımız bu kadar. Şimdi arkadaşlar şu ortadan buna direkt düz artı vereceğiz. Sağ taraftan şase vereceğiz. Buradan çıkış alacağız. Şimdi hemen ikaz buzzer'ımızı da hazırlayalım. Bu buzzer'ın bağlantısı şu şekilde. Şöyle göstereyim. otuz numaralı ayaktan şöyle, otuz numaralı ayaktan artı veriyoruz arkadaşlar. seksen beş, seksen yedi A, seksen yedi ve seksen altı numaralı ayaklardan farklı farklı buzzer sesleri alıyoruz. Bir önceki bu buzzer'ların tanıtım videosunda da göstermiştim bu ikaz seslerini şu şekilde. Bu birinci sesimiz, ikinci sesimiz, üçüncü sesimiz ve dördüncü sesimiz. Hemen bu bağlantıları yapalım. Çıkışımızı bundan alacağız. Gördüğünüz gibi artımızı verdik. Şimdi burada birkaç krokodil kablo kullanacağız. Bu rölemize şasemizi verdik. Artımızı vermeden önce mesela şuradan şase kullanacağız. Şimdi arkadaşlar bağlantıları yaptık. Şimdi bir deneme yapalım. Kontağımızı açtık. Rölemiz beklemeye aldı kendine. Hala marşa basmadık. Evet. Gördüğünüz gibi. Tekrar yapalım.
Gördüğünüz gibi bağlantı bu kadar basit. Yani şuradan sadece bir artı verdik. Ve rölemiz çıkışını veriyor. Biz bunu bağlarken de şu şekilde bağlayacağız. Burası zaten bağlantı bu şekilde olacak. Ee, şu üç ayaktan istediğimiz sesi birini yağ lambasına, zaten e, yağ ve şarj lambaları eksi tetik verir arkadaşlar. Araç çalışmaya başladığı zaman artıya döner. Şimdi yağın tetiğini buraya, yağ lambasının kablosunu, e, şarj lambasının kablosunu buraya istediğiniz gibi veya diğer iki seçenekten birine. Bağlantı bu şekilde. Yani bunlara şase vereceğiz arkadaşlar. Eksik uçlarını bunlara vereceğiz. Buraya da şu da normal şase ama bu sabit şase arkadaşlar. Yağdan veya herhangi bir şekilde şarjdan değil. Direkt sabit şaseye vereceğiz. Bunu da yani şu iki işi, iki soketi, bu ana güç, bu da giriş. Yani şu şuradan çıkış yapabilmesi için şuradan giriş yapmamız lazım. Bu ikisini de direkt kontaktan alacağız arkadaşlar. Kontağı açtık. Buraya elektrik gelecek. Rölemiz kendini beklemeye alacak. Belli bir süre marş basmazsak eğer bizim yağ ve e, şarj ikaz buzzer'ımız ötmeye başlayacak. Bu rölenin e, elektrik bağlantıları modifiyesi bu şekilde. E, araç üzerinde de bağlantısını videosunu çekmeye çalışacağım. Göstergeyi söküp bağlantısını yaparken bunun tekrar videosunu çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik bu video bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.